İki kez Paralimpik oyunlarında şampiyon oldular. Önce 2016'da Rio'da, ardından 2020'de Tokyo'da altın madalyaya uzandılar. Kadın golbol milli takımımız şimdi gözünü dünya şampiyonasına çevirdi.
Altın madalya Türkiye'nin.
Ay Yıldızlılar Çin'de düzenlenecek şampiyona öncesi Ordu'da kampa girdi. Atatürk Spor Salonu'nda hazırlıklarını sürdüren milliler şampiyonada 2024 Paris Paralimpik Oyunları için kota almayı hedefliyor.
Burada 2022 yılında Dünya Şampiyonası var. Onların hazırlığını yapıyoruz. Dünya Şampiyonası çok önemli bizim için. Hiç dünya şampiyonu olmadık. Aynı zamanda da Paris 2024 için kota alacağız. Allah kısmet ederse. O için hazırlıklarımızı Ocak ayından itibaren sürdürüyoruz. Bu ayki kampımızda da Ordu'dayız. İnşallah şu ana kadar her şey çok güzel geçiyor. Güzel de sakatlıksız ağız tadında kampımızı bitiririz. Ve bir sonraki kampımız için moral depolayarak Ordu'dan ayrılırız.
Bu takım paralimpik şampiyonu ve inşallah dünya şampiyonluğumuz eksik. Bunu almak için de sonuna kadar çalışmaya devam ediyoruz. Ve o İstiklal Marşı'nı tekrardan orada okutup dünyada en iyi kim onu göstermek istiyoruz.